Kiloluk bant satışlarımız tüm hızla devam ediyor. Çok hızlı satılan ürünler bunlar. Altılı şinikler halinde. Bugün bir müşterimiz şu an inanırsanız Kayseri'den çıkıp geldi buraya. Yani bak, bu birinci kolin. Adres bu şekilde. Evet, yeni bir kampanya yapıyorum. Pazartesinden Cuma'ya kadar 5 günlüğüne baskı hatalı koli bantları altılı şilinkler halinde kilosu 74 lira. Evet, yanlış duymadınız, 74 liraya. Kim istiyorsun gerçi onu bilmiyorum da. Bak, makineden çıkan ürün her gün çıkıyor böyle. Her gün çıkıyor. Abi şu an kolini hazırladım. Sen ödemeyi yap bir zahmet, şimdi çıkartacağım. Şu anda bir sevkiyat hazırlıyoruz. Turuncu sarı. Abi bak, şöyle kahverengi var. Bak, baskı hatalı böyle oluyor abi bak. Mesela bak, pazarama yazısı.